Selam.
Merhaba.
Ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Biz alışverişteyiz. Şimdi hemen Lidl'e gideceğiz. Oradan biraz alışveriş yapacağız. Anneme her şeyi bırakacağız. Ondan sonra belki bir şeyler yaparız, bilmiyorum ama gerçekten benim biraz karnım ağrıyor. Her zamanki halim. Ve bakalım bugün bizi daha ne getirecek.
Wenn du eine Whiskyflasche kaufst, dann kriegst du einen aufblasbaren Rockbeat dazu.
Okay.
Wir müssen eine Whiskyflasche kaufen.
SodaStream 40 Euro'ya düşmüş. Wollten wir uns nicht mal Gedanken drüber machen, ob wir uns einen SodaStream holen? Was hast du gedacht?
Ich habe mir Gedanken gemacht.
Şimdi eve geldik. Size hemen kısa bir market alışverişi göstereyim arkadaşlar bu videoda. Daha var. <laughs> Bir tane şöyle tuvalet kağıdı. Ondan sonra şöyle dörtlü misket limonu arkadaşlar. Ondan sonra şu peyniri gördüm Lidl'de. Küf peyniri. Bakın şöyle veya şöyle görünüyor. Dedim denememiz gerekiyor muhakkak. Biz zaten peynir delisi. Ondan sonra şöyle bir peynir. Sarı peyniri. Şunu buldum arkadaşlar. Toffifee'yi biliyorsunuz. Toffifee normalinde böyle, o hatırlamıyorum ama 2 euro falan galiba, değil mi? Bu Lidl markasının Toffifee'si aynısıymış aslında ve sadece 99 centti. Ondan sonra donut aldık ve Aldi'de de Dunkin' Donut'ın donutları varmış. Markus dedi ki bana, ben bunları yerim. Bunlar da sırf bana değil tabii ki. <laughs> Ondan sonra gene şöyle bir tane Fransız peyniri arkadaşlar aldık. Sonra ne var burada? Mutfak kağıdı. Ondan sonra şöyle Selpak. Böyle kutunun içinde Selpak. Bir tane cam temizleyicisi. Şöyle. Gene şundan aldım. Bu çok hoşuma gitmişti. San Pellegrino'nun Aranciata. Markus şundan aldı kendisine. Energy bilmem ne. Bir şey galiba. Kolalı mı öyle bir şey.
Dörtlü yoğurt arkadaşlar. Şöyle arpa soğanı. Biz bunları kullanmayı çok seviyoruz aslında. Bir tane avokado.
Hast du das alles schon?
Ya, Bir tane beyaz şarap. Şunu çok seviyoruz biz arkadaşlar. Gewürztraminer. Tatlı bir şarap oluyor. Sevdiğimiz için. Şöyle bir tuvalete asmak için koku. Şöyle bir söyleyeyim bana, Kaufland'da bir tane Yunan adamı hep duruyor. Böyle kremler, ondan sonra ne bileyim zeytin falan bilmem ne satıyor. Şöyle bir tane acılı bir krem peynir aldım arkadaşlar. Bizim kullandığımız Nutella şu. Nutella, yani Nutella markasının Nutella'sını kullanmıyoruz arkadaşlar. İçinde palm yağı olduğu için. Bunda palm yağı yok. Bir tane daha şöyle bir içecek. Kola ve enerji galiba dediğim gibi. Ondan sonra bir tane breso ekmeğe sürmek için. Ve bu kadar. 3 tane de şöyle selpaklarımız var. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Markus mutfakta bize kahve yapıyor. Bir donut yiyeceğiz. Bu akşam yemek falan yapmayacağım. Sanırım o aldıklarımızı böyle bir kahvaltı gibi yaparız. Öyle arkadaşlar. Bu arada anlatayım size arkadaşlar. Benim çok iyi bir arkadaşım var. Anne çocuklu ailesi var ya. Bir tane çocukları var. Hep bazen gidiyoruz, buluşuyoruz, ediyoruz falan bilmem ne. O kız arkadaşlar bir yaşlılar yurdu mu deniliyor? Öyle bir yerde çalışıyor. Öyle bir yerde çalıştığı için arkadaşlar bu korona iğnesini ve aşısını aldı bilen ve ne zamandı? Tabii ya dün konuştuk. Markus'un doğum günü için aramışlardı. Ondan sonra ben de biraz konuştum kızlar nasılsın falan diye, çünkü aşı olduğun gibisine. İşte son, yani ikinci aşıyı pazartesi günü almış arkadaşlar ve bana dedi ki iyi aslında dedi, tepki verdi vücudum falan. Sadece çok feci, gerçekten çok çok feci başı ağrımış arkadaşlar. İlk aşıda, yani ilk yaptığında galiba 3-4 gün ve onun aslında hiç başı ağrımaz. Hiç böyle başı ağrımaz. Benim gibi değil. Benim böyle her 2-3 günde bir kafam ağrır. Dedi yani 3-4 günde de bayağı bir baş ağrısı yapmış onda. Ve dedi kendimi nasıl hamileyken yorgun ve böyle çok uykusuz falan hissediyordum dedi. Aynı öyle hissettim dedi. Zaten o aşı ilk aldığı gün eve gelmiş. Ondan sonra kocası demiş ki biraz yorgun kendini hissediyorsun. Sen istersen koltukta biraz uzan. Ben sofrayı falan hazırlarım gibisine.
Ondan sonra kocası demiş, anlatıyor sonra. Dedi yatış o yatış, bir daha kaldıramadım gerçekten. Akşam saat 12 civarında uyanmış. Ondan sonra kalkmış hemen yatağa, orada devam sabaha kadar uyumuş arkadaşlar. Yani böyle bir size de ileteyim Almanya'daki aşının benim arkadaşımda nasıl bir tepki verdiğini. Bizler için bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hala da 80 artı, yani 80 yaş üstü. Ondan sonra ikinci sınıfta 70'ten 79 arası. Ondan sonra zaten annem geliyor. Annem çünkü riziko grubuna ait. Onlar bittikten sonra sıra bize gelir. Valla bilmiyorum ne zaman olur edir bilmem ne. Kayınvalidemler telefon açmışlar doktora. Onlar zaten normal yani bu 3 sınıftan sonra aynı bizimler gibi. Ondan sonra onlar demişler ki Mayıs'ta sanırım artık sizleri de aşı yaparız gibisine. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Bakın şu bardaklar çok güzel. Bunları aslında böyle çay için almıştık ama cappuccino'da iki duvarlı cam deniliyor bunlara. Yani zaten içinde sıcak bir şey olduğu zaman dışta veya termo bardakları. Ama çok güzel görünüyor. Bize afiyet olsun. Markus'un donatı arkadaşlar yeni Aldi'de. Bu Dunkin' Donut'lar. Dunkin' Donut söyleyin bana. Aldi'de çıktı veya yeni işte satışta. Bunun galiba içi dolu.
Hm.
Nasıl?
Mit Vanillecreme drin.
İçinde vanilya kremi varmış. Tadabilir miyim?
Ist okay.
Okay.
Schmeckt wie jeder Donut.
Hı hı. Güzel. Biz size daha şey göstermedim. İlk önce cumartesi arkadaşlar ve ben size bu sabahleyin video hazır zannetmiştim ve hayır hazır değildi. Şimdi hemen çabucağına bir video yapıyorum ki saat şimdi Almanya'da 4, yani sizde 6. Umarım akşam 7'ye kadar cumartesi günü videomu hazırlayabilirim. Duyduğunuz Indila'nın aslında daha bir 10-15 dakika, aslında 1 saat daha beklemesi gerekiyor mama için. Ama 2 saatten beri böyle. Markus doğum günü hediyesini göster.
Bunu ben hediye ettim arkadaşlar. Lego'dan. Lego taşlarından yani. Fransa'daki Arc de Triomphe. Markus bunu daha çok seviyor. Und das andere? Bunu da benim görümcem, yani Markus'un kız kardeşi hediye etti sevgilisiyle beraber.
1500.
1500 tane taş var içinde gördüğünüz gibi. Şimdi Markus benim yanımda Arc de Triomphe'u yapıyor arkadaşlar. Ve dakikaları sayıyoruz. Indi'yle beraber. Sanırım bir saat daha bekletirsek o zaman bizi yiyecek. Bir de var ya bizden öyle güzel konuşuyor ki yüzüne bakıyor ve böyle yapıyor. Miau. Demesi ki anlamıyor musun sen beni, karnım aç. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar. Kalktık, kahvaltı hazırladık. Böyle. Dün aldığımız o peynirden denemek istiyorum gerçekten. Bir de şu peyniri denemek istiyorum gerçekten. Bu da gerçekten güzeldi arkadaşlar. Lavantalıydı biliyorsunuz. Bir de sarımsaklı sosumuz var burada. Öyle yani. Bugün pazar dediğim gibi Markus sanırım sonra aşağı inecek. Bayağı bir işi var onun gene Lego'yla. Ondan sonra ben de ne bileyim kitap okurum veya internet bakarım veya size video hazırlarım. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Böyle bir güzel bir pazar günü. Yarın gene işe. Selam. Hala pazar. <laughs> Ve ben şimdi yemek almaya gidiyorum arkadaşlar. Hindistan restoranından sipariş verdik. 1,5 saat önce. Ve gerçekten ama seviniyorum bir taraftan da, gerçekten işleri var. Ve bizi 1,5 saat sonra siparişimizi verebileceğini söyledi maalesef. Ama çok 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 yoğun oldukları için. Tabii bu pandemide sonuçta bütün restoranlar kapalı arkadaşlar. Sadece zaten sipariş verip de yani to go sipariş veriyorsun, gidiyorsun, alıyorsun, bir yere gidiyorsun, sipariş veriyorsun, bekliyorsun, alıyorsun. Öyle yani. Şimdi gidelim oradan bize mama alalım. Havada var ya gri gri gri. Sadece gri ya. Hint restorantımıza geldim. Ama daha 10 dakikamız var. O yüzden bekliyoruz. Dıştan çok güzel görünüyor. Sadece bu ışıkları anlamıyorum. <sighs> Eve geldim bile ve burada karides körisi Markus için. Benim için tavuklu biryani deniliyor bu yemeğe. Ekmek bize her zaman hediye veriyorlar. Bu da köri sosu biryani için ve 1 litre mango lasisi. Bunlara kaç para verdim arkadaşlar? 31 euro, bilmem kaç yani 32 euro. Bize afiyet olsun. Umarım vlog da hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm sizi. Bay bay.